Herkese merhabalar. Bu videoda ilk başlangıçta size Burs Koçu kanalıyla ilgili bir yenilikten, daha sonra Burs Koçu eğitim desteğine gelen başvurularla ilgili bir bilgi vereceğim ve arkasından da malum bu burs dolandırıcılık sitelerindeki son durumla ilgili yine sizi uyarmak istiyorum. Şimdi Burs Koçu YouTube kanalı üzerinde topluluk kısmında artık her gün staj ilanları da yayınlamaya başladım. Bu kısımdan haberiniz olmayabilir. O kısmı kontrol ederseniz stajyer olmak isteyen, staj için başvuru yapacak arkadaşlar oradaki ilanlardan faydalanabilirler. Her gün mutlaka en az bir tane staj ilanı oraya yerleştirmeye başladım. O kısmı da takip edebilirsiniz. Burs Koçu eğitim desteğine gelen başvurularla ilgili bilgi vereyim. Şu ana kadar 302 başvuru oldu. Biliyorsunuz Ocak ayında başlamıştık. 3 ayda şu anda 302 başvuruya ulaştık. İlk 2 ayki bursiyerlerimiz belli olmuştu. Mart ayının bursiyerini de Nisan ayının ilk 5 günü içerisinde açıklamış olacağım. Yaptığınız başvuruları incelemeye devam ediyorum. Şimdi gelelim dolandırıcılık sitelerindeki son durumu anlatmaya. Biliyorsunuz ben bu dolandırıcılık siteleriyle ilgili ilk videoları çekmeye başlayalı 11 ay oldu. Ve 11 ayda şu ana kadar benim tespit edebildiğim 111 farklı burs dolandırıcılık sitesi açıldı ve bunların 92 tanesi şu anda kapalı. Ve bunlar herhangi bir şekilde kapatılmadı. Onu da söyleyeyim. Bir <clears throat> suç duyurusunda vesairede bulunulduğu için kapatılan siteler değil. Yani hiçbirine erişim engeli gelmedi. Dolandırıcılar kendileri bu siteleri kapattılar. Çünkü belli bir sitede fazla uzun süre kalmıyorlar. Sürekli yeni domainlerden, yeni adreslerden, yeni web adresleri üzerinden farklı isimlerle sürekli bu işi yapmaya devam ediyorlar. Ne deprem, ne sel, ne yangın, hiçbir şey de bu arkadaşları durdurmadı ve hiçbir şekilde de yakalanmıyorlar. Dolayısıyla ben de bu videoları çekip sizi mümkün olduğunca uyarmaya devam etmek zorunda hissediyorum kendimi. Şimdi 92 tane kapalı olan, şu ana kadar açılmış olup kapanmış olanların listesini videonun açıklamalar kısmında liste olarak göreceksiniz. Bu listedekiler kapanmış olanlar. Bir de şu anda hala aktif olan 19 tane site var arkadaşlar. Bu 19 siteye de Lütfen ve lütfen hiçbir şekilde kişisel verilerinizi paylaşmayın. Hemen hızlıca bu web siteleri hangileri, onlar üstünden bir gidelim. TürkiyeYardımVakfı.com bu bir dolandırıcılık sitesi. YaşarVakfıBursu.com bu da bir dolandırıcılık sitesi. Yaşar Vakfı ile yakından uzaktan alakası yok. YücelYardımelim.com bunun da Yücel Kültür Vakfı ile yakından uzaktan alakası yok. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Zorluvakıf.com Zorlu'yla yakından uzaktan alakası yok. Bu bir dolandırıcılık sitesi. Bunu daha evvel de size göstermiştim. Hala aktif. Globalkura.org bu bir burs sitesi değil. Bu böyle insanları Kuzey Avrupa'da iş imkanı, gidip orada yaşama imkanı falan diyerek dolandıran bir site. Bu da hala aktif olduğu için listeden çıkartmadım ama sakın buna da aldanıp hiçbir şekilde paranızı vesairenizi kaptırmayın. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Geleceğe Uzanan Eller adı altında .org diye bir site. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Işıkvakfı.com bu da bir dolandırıcılık sitesi. Işık Eğitim Kurumlarıyla yakından uzaktan alakası yok. Burskatılımvakfı.com Burs Katılım Vakfı diye bir vakıf yok arkadaşlar. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Mavi Gezegen Eğitim Vakfı mgev.org diye geçiyor. Böyle bir vakıf da Türkiye'de mevcut değil. Dolayısıyla bu da bir dolandırıcılık sitesi. Akat Burs Kuruluşu, böyle bir kuruluş yok. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Daha evvel göstermiş olduğum bir şeydi bu. Aileyardımnet.wixsite.com/analyticsburs diye geçiyor. Bu amatör bir şey. Bunun diğer şeylerden farklı olduğunu düşünüyorum. Az evvel gösterdiklerimin tamamını aynı kişilerin, web sitelerini aynı kişilerin yaptığını düşünüyorum ama bu amatör bir çalışma. Bu farklı. Biri muhtemelen onlardan esinlenip kendisi kurmuş Wix üzerinden. Yine de bunu da paylaşayım. Buna da denk gelirseniz aman herhangi bir bilginizi vermeyin. Kuzeyvakfı.com Kuzey Vakfı diye bir vakıf yok arkadaşlar Türkiye'de. Dolayısıyla bu da bir dolandırıcılık sitesi. Duma Organizasyon diye bir web sitesi. Böyle bir burs, böyle bir şey, organizasyon vesaire de yok. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Okuyorumvakfı.com, Okuyorum Vakfı diye bir vakıf yok. Lütfen buraya da bilgilerinizi vermeyin. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Bursunuz.online/burs, bu da bir dolandırıcılık sitesi.
Dünya Vakfı diye bir web sitesi, hatta chatbot bile koymuşlar. Aman diyeyim, yani her türlü teknolojiyi de kullanıyorlar. Dolayısıyla buna da dikkat edin. Böyle bir vakıf da mevcut değil. Dolayısıyla bu da bir dolandırıcılık sitesi. Kıraç Burs Kuruluşu, kıraçburs.net diye bir site. Bu da bir dolandırıcılık sitesi. Böyle bir burs kuruluşu falan yok. Şifa Ol Vakfı, böyle bir vakıf da yok arkadaşlar. Buradaki adresler vesaireler tamamen uyduruk. Bir web sitesinin, bu tür web sitelerinin hangisinin dolandırıcılık sitesi, hangisinin gerçek olduğuna dair nasıl ayırt edeceğinize dair daha evvel bir video çekmiştim. Mutlaka o videoyu izlemenizi öneririm. Eğer izlemediyseniz size çok faydası olacağından emin olun. Çok rahatlıkla ayırt edebileceksiniz. Normal, gerçekten güvenle başvurabileceğim bir site mi yoksa bir dolandırıcılık sitesi mi diye oradaki eğer anlattıklarımı dinlerseniz çok kolaylıkla bunu ayırt edebilirsiniz. Oynatma listeleri içerisinde burs dolandırıcılık siteleri listesinin içerisinde o videoya ulaşabilirsiniz. Son olarak da dikkat etmeniz gereken 19. site Türk Eğitim Destek Vakfı diye logosu olan ama adresi de türkeğitimbursu.com olan bu site. Bu sitede bir dolandırıcılık sitesi. Aman diyeyim, yani bakın ne deprem, ne sel, ne yangın, hiçbir şeyde durmuyorlar. Yani neler yaptıklarını tekrar hatırlatmama gerek yok. Her gün zaten sürekli mesajlar geliyor konuyla ilgili. Sizin önce bilgilerinizi alıyorlar. Ardından aradan birkaç gün geçtikten sonra size vermiş olduğunuz telefon numarası üzerinden WhatsApp'tan yazıp sizden belli şeyler istiyorlar. İşte ikametgahını gönder, kimliğinin ön arka yüzünü gönder diyorlar. Aman göndermeyin. O aşamada keserseniz çok büyük bir problem olacağını sanmıyorum. Engelleyin, geçin WhatsApp üzerinden. Ama eğer gönderirseniz bir sonraki aşamada sizden işte bir papara hesabı gönderiyorlar size. Oradan bir para gönderiyorlar. Bu 30 lira oluyor, 50 lira oluyor, 100 lira oluyor. Sonra diyorlar ki bu parayı şu hesaba geri gönder. O hesap bir papara hesabı veya Payfix hesabı oluyor. O parayı gönderdiğiniz an gerçekten o kişi olduğunuzu teyit etmiş oluyorsunuz. Çünkü banka hesabınızdan geldiği için para isminiz, soyadınız da teyit edilmiş oluyor ve gönderdiğiniz evraklarla birlikte sizin haberiniz bile olmadan sizin adınıza bir papara veya Payfix hesabı açıyorlar. Daha sonra da o hesaplar üzerinden irili ufaklı yurt dışına para transferleri yapmaya başlıyorlar. Dolar para transferleri.
Bu paralar ne parası? Uyuşturucu parası mı? Kara para mı aklanıyor? Yasa dışı bahis parası mı? Maalesef herhangi bir şekilde bu kişiler hakkında bir hukuki şeye ulaşamadığımız için, bilmiyoruz ne olduğunu, sonuca ulaşamadığımız için. İnanın ben geçen hafta bu 111 tane sitenin tamamıyla ilgili bir kez daha suç duyurusunda bulundum. Emniyete bunlarla ilgili listeledim, tek tek yazdım, hepsini gönderdim. Bir kez daha şansımı denedim. Fakat bugüne kadar da açık söyleyeyim, ne CİMER tarafında ne emniyet tarafında herhangi bir dönüş olmadı, hiçbir açıklama olmadı. Bu kişiler de yakalanmadı. Dolayısıyla bu işin içinden nasıl çıkacağız bilmiyorum ama bu siteler var oldukça da ben mümkün olduğunca sizi bu sitelere karşı uyarmaya devam edeceğim diyorum. Çok da fazla daha uzatmayayım videoyu. Bilgilerini kaptırmış olanlara da mutlaka savcılığa gidip suç duyurusunda bulunmanızı öneriyorum. Yeni bir videoda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.